Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de yeni güncelleme inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama arkadaşlar bende şu anda etkinlik bileti gözükmüyor. Etkinlik bileti gözüktüğünde başka video çekip sizlere göndereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar videomuza başladık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere üzerimdekiler yeni kıyafetler arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tişört, şapka, ayakkabı, şort falan hepsi yeni arkadaşlar ve gözlüğü ben çok beğendim arkadaşlar. Gözlük de yeni galiba. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar güncellemeyi inceleyelim. İlk olarak arkadaşlar ben burayı göstermek istiyorum. Burada ne olduğunu bilmiyorum. Burada bir robot arkadaş var. Burada geçmememiz için şeritler var. Burada da içinden ışık çıkan koniler var arkadaşlar. Bilmiyorum ne oluyor. Arkadaşlar. Ve şurada da gördüğünüz üzere arkadaşlar. Gideyim şuraya. Bir dakika, yükleniyor. Yüklenemedi. <laughs> Heh, yüklendi arkadaşlar. Gidelim oraya da. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere burada da var aynı şey. Ne oluyor bilmiyorum. Yani buralara ne gelecek bilmiyorum. Galiba buraya piknik yeri gelecek diye hatırlıyorum arkadaşlar. Çünkü bir spoiler'da buraya piknik yeri geleceğiniz yazıyordu. Şimdi arkadaşlar yeni sürpriz kutuları göstereyim sizlere. Hemencik arkadaşlar yeni sürpriz kutuları gösterelim. Şimdi buradan çıkıyoruz. Sonra arkadaşlar en kolayından enerji içeceği içiyoruz. Eğer zırhınız varsa zırhınızla çıkıyoruz. Ben enerji içeceği içmeyi düşünüyorum ama aşağı düştüm. Yeniden çıkalım. Messenger'dan teyzem mesaj gönderdi. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada bir tane sürpriz kutumuz var. Sürpriz kutunun içinden iki yüz altın çıkıyor arkadaşlar. Ondan sonra şurada bir tane daha var. Onu ben almışım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Arkadaşlar. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere burada tam olarak burada bir yerde arkadaşlar bir tane daha sürpriz kutu var. Onun içinden de bir elmas çıkıyor arkadaşlar. Ben sürpriz kutuyu aldığım için ben de gözükmüyor. Arkadaşlar şimdi yeni evimize bakalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yeni evimiz çok küçük, çok tatlı arkadaşlar. Bu arada ben burada bug yaptım. Tüm evlerimde yapıyorum artık bu bug'ı. Arkadaşlar evin önüne iki tane eşya koyma bug'ını yapıyorum.
Gördüğünüz üzere ev arkadaşlar bu kadar. Ama ilk evimiz daha büyük oluyor bundan arkadaşlar. Onu keşfettim. Ben arkadaşlar şimdi daha düzenlemedim evimi. Bir süre sonra düzenleyeceğim. Arkadaşlar. Bu arada evlerime bug yapmıştım. Onu da göstereyim sizlere. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada da şey var. Nasıl desem? Yılbaşı ağacı ve şey var arkadaşlar. Şu evimin önünde de arkadaşlar yükleniyor yine. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Burada bir aslında içinde boya dolu bir yangın söndürücü musluğu koydum ve bir tane de şu robot şeyinden çıkanı koydum arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar o küçük ev çok güzel. Bunu yeniden açayım. Ben çok beğendim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben evimi birazcık düzenleyeceğim, geleceğim. Ama siz videonun yorumlarını farklı şekillerde düzenlememi isteyebilirsiniz. İstediğinizi yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, evimi düzenledim. Şimdi evime girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere evimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Girişte bir halı, böyle ışıklandırmalar falan var. Ondan sonra burada yiyecek içecek yeri var arkadaşlar. Yalnız bu pencere niye yamuk yumuk duruyor? Perili eve benzedi bu pencere yüzünden arkadaşlar biraz. Onun dışında arkadaşlar burada böyle kedili bir içecek şey var. Böyle kedili bir puf var. Tavşancık resmi var. Unicorn resmi ve köpek resmi falan var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu şekilde evcil hayvanlara özel bir ev yaptım. Fakat evin şeylerin duvarlarını boyamayı unuttum. Onu da boyayalım. Bakalım bakalım bakalım. Tamamıyla boyayacağım galiba ben. Durun bir bakalım şöyle birkaç tanesine daha. Şöyle birkaç tanesini farklı yapalım arkadaşlar. Başka ne var? Şöyle şurada.
Bu şekilde çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Zemini de yaptık mı tam olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam olarak bir evcil hayvan evi oldu. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Benim bugünkü videom bu kadardı. Videoyu bitirmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.